Evet arkadaşlar, şimdi şüpheli işlemler bizim için nelermiş bunu saymış. Yani mali müşavir, SMM, SM, serbest muhasebeci, YMM sektörüne özgü şüpheli işlemler tipi demiş. Hani nelerin şüpheli işlem olarak görülmesi sıralamış. Tabii hep söylüyorum, yani somut değil, soyut olaylar. Yani ispatı zor olaylar. Hani mesela bize dediler ki ya bu şüpheli işlemmiş, siz niye bildirmediniz dediklerinde dahi mahkeme yolu açıktır. Yani soyut olaylar çünkü. Mesela diyor ki yapılan ya da yapılmak istenen işlemin mutat ve makul hukuki veya ekonomik bir gerekçesi ya da mantığının olmaması. Yani bunu bir çizgide toplayamazsınız. Yani ona göre makul değildir. Mükellefe göre makuldür. Belki mükellef büyük bir risk alıyordur. Ama yine de az çok biz bunları fark ediyoruz. Yani ben ortalama 40 yıldır bu sektörün içindeyim. Hem maliyede işte dediğim gibi 10 sene çalıştım. 30 yıldır da sektörün içindeyim. Genelde fark ediliyor. Hani gelen mükelleften genelde fark ediliyor, biliniyor. Ama tabii şimdi işin şu tarafı zor bizim için. Yani bu kişiyi buraya bildirmek bizim için bir risk. Bildirmemek de bir risk. Kendimiz açısından bildirdiğimizde mükellefin bundan haberi olursa adımız ispiyoncuya çıkar. İşte piyasada iş yapamayız. Bildirmesek öbür tarafta devlet ceza kesecek, işlem yapacak. Yine mesela görünürde birbirinden bağımsız hareket eden müşterinin aynı adres, telefon ve benzeri iletişim bilgilerini vermesi, aynı kişiler ile alım satım ilişkisi içerisinde olması veya aynı kişilerle yine vekalet, kefalet içinde bulunması. Yani bir grup halinde çalışılması. Bu grup halinde çalışılmada en büyük risk şu arkadaşlar. Ben bunu birkaç meslektaşımda gördüm. Sıkıntı yaşadılar. Hani ben yardımcı oldum falan. Mesela 4 tane mükellef var. 4 mükellef de aynı meslektaşta defteri. Ve bu mükellefler kendi aralarında işlemler yapmışlar. En basiti. Adresleri birbirine çok yakın veya aynı adresleri kullanmışlar. İşte diyor ki bunu bildireceksin diyor.
Grup şirketleri var.
Yok. Ya akrabalar, amcasının oğlu, dayısının oğlu veya hiç akrabalık yok. Çok farklı kişiler ama birbiri arasında işlem yapmışlar. Birbirine çek vermiş, bir fatura
Ama hocam hayatın olağan akışına gayet normal bir şey bu.
Evet, tamam.
değil arkadaşlar.
Yani bende var 4 tane grup firması. Ya grup dedim, hayır şöyle sizin dediğiniz gibi birbirlerinden mal alıp veriyorlar.
Grup.
Ben ayda bir kere gidiyorum, evrak alıp geliyorum ondan. Ben onlar arasında ne olduğunu, nasıl ne döndüğünü nereden bileceğim?
Bileceğim.
Şimdi arkadaşlar bakın biliniyor.
Doğru bileceğim.
Hani o işi yapan arkadaşlarımız da ne olduğunu bilerek yapmışlar yani.
Zaten sormayla başlıyor. Sormaya başladığı zaman tamam.
Tabii sormayla <laughs> başlıyor dediği gibi yani. Yani burada mesela ticari faaliyet gösteren kişilerin ticarette sık yapılmayan işlemleri yapması. Biraz önce dediğim gibi birbirine fatura düzenlemeleri, birbirlerine çek düzenlemeleri. Aslında bunu şeyde yapıyor mükellefler. Maddi sıkıntı içinde olup da kredide kullanamayan mükellefler
Dans ediyor birbirine.
evet factoring'de çek kırdırmak için böyle bir işlem yapıyorlar.
Çek kırdırma.
İşte bu da diyor.
Katılım bankalarında mesela.
Yok Fonlama yapıyorlar.
Evet, katılım bankalarında. <clears throat>
Türk zekasını yerle bir edecekler ben size söyleyeyim.
Şimdi sizin dediğinize göre benim mükellefim kalmadı ki.
Öyle yapıyorlar. Doğru.
Hepsini elemem lazım. Kafamda.
Mesela diyor ki kimlik belgesi ibraz etmeden veya kimlik belgesi ibraz etmekten kaçınarak işlem yapmak istemesi.
Öyle bir şey olmaz.
Örnekler misin diyor, anlayamadım ben. Sana mı kimlik vermeyecek yoksa nereye?
Bizde öyle bir şey olmaz.
Tabii şimdi zaten şeyde geleceğim biraz sonra. Yani kişinin kimlik belgelerini alıp saklamanız gerekiyor. Yani mükellefin kimlik bilgilerinin, belgelerinin, yani bizde zaten oluyor dosyasında.
Zaten evet, KVK.
Olmama ihtimali yok ki zaten.
Olmama ihtimali yok. Ama mesela birisi geldi dedi ki ya ben bu mükellefin işte bu şirketin müdürüyüm dedi. Şu işlemi yapacağız dedi. Gerçekten de biliyorsunuz beraber çalışıyorlar. Diyeceksiniz ki kimliğinizi verin bize. Kimliğinin fotokopisini alacaksınız, dosyaya koyacaksınız.
Veya imza şey içindeki kapsamında yıl sene kapsamında olup olmadığını ona bakılır.
Kimlik yetmez, imza sirküleri de gerekir müdürse eğer.
Ya.
Tabii ya resmi müdür de olmayabilir.
Gerçekten o şirketi temsil etmeye şeyi var mı yok mu?
Vekaletten
Evet.
Sürekli bitip bitmediğini.
çalışıyorsa bir vekalet de istenebilir.
Yani tabii vekalet istenebilir. Yani şeyde
O işlemleri yapmaya yetkisi var mı yok mu?
Ama biz zaten yapmıyoruz.
müşteriyi tanıma diye
O bankalar
Bilgilerde
bir bölümü var arkadaşlar.
bizde öyle bir işlemimiz olmuyor.
Gerekiyorsa kimlik yetmez yani.
Müdüriyette dükkan kredi alacağım diye bize müracaat edecek bir şey yok. Ne yapacağız biz adamı?
Şimdi yine burada arkadaşlar yani gerçek faydalanıcı formu çıktı ya.
Evet, aynı onun gibi saçma bir şey yani.
Saçma bir form.
İşte burada onu da istiyor. Hani geldi Ahmet şirket kuracağım dedi. Size geldi ama yanında bir de Ali var. Baktınız aslında Ahmet kurmuyor şirketi. Hani Ahmet'in adına bir şirket kuruluyor ama işlerin arkasında, perde arkasında Ali var. Diyor ki
Hocam öyle bir şey olamaz ya.
Çoğu öyle zaten. Baba oğluna kuruyor vesaire.
şimdi baba oğul çok problem değil arkadaşlar. Hani aile içi işlemler çok problem olacağını düşünmüyorum. Yani ailedir. Şimdi oğlunun adına kurar, beraber yürütürler. Ama bunun haricinde özellikle sahte belge düzenleyenlerde bu çok fazla. Şimdi zaten arkadaşlar şu andaki bu MASAK'ın bizimle ilgili bölümünde Maliye Bakanlığı'nın ulaşmak istediği netice sahte belgenin önüne geçmek. Yani şu anda bunun asıl amacı bu. Bizim cephemizden baktığımızda. Yani aslında bize şunu söylüyor net olarak. Diyor ki arkadaş meslek mensupları siz sahte belge ticareti yapacak kişilere firma kurmayın diyor. Hani bunu diyor mümkün mertebe ayırın diyor. Mesela <clears throat> aynı kişiyle devamlı yüksek miktarda mal alım satımı yapılıyorsa ve tarafların bu kapasitesi var mı yok mu buna bakmanız gerekiyor diyor. İşçisi var mı, deposu var mı, yeri yurdu var mı? Bunlara diyor dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yoksa yeterli kapasitesi bunu şüpheli işlem olarak bildirmeniz gerekiyor diyor. Yani bu anlam, yani bu çerçevede <clears throat> arkadaşlar
İşi bırakın raporlama yapın.
ciddi anlamda sorumluluk yüklüyor. Ancak hep söylüyorum, en baştan da söyledim. Hani bir yapılıyor ve bundan sonra yavaş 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 uygulamaya geçilecek. 2026'ya geldiğimizde, 2027'ye doğru gittiğimizde bankalardan istediğimiz gibi havale yapamayacağız. Üstümüzde nakit para taşıyamayacağız. Bakın o duruma kadar gelecek.
Çünkü zaten yapılan bütün işlemleri Maliye Bakanlığı görüyor. Bir sene sonra çok daha net görecek. Bildiğim kadarıyla son dönemde bankalar da Maliye Bakanlığı'na entegre edildi.
Edilmiş. Mesaj geldi.
Evet. Ve neticede şu an Kurgan onu inceliyor mu bilmiyorum ama bir sene sonra Kurgan hepsini görecek. Yani düşünün, yapay zeka benim yaptığım her işlemi görüyor.
O zaman komple mali müşavirliği kaldırsınlar, kendileri beyannameleri oluştursan da biz de gidelim amelelik yapalım.
Zaten amaçları sizi değil de zaten beyanname
Ne yapalım?
Buyur.
şüphe tespit üzerine
Buyur abi.
Hocam bir şey soracağım.
beyanname
Şimdi biraz bireysel de. Şimdi bende gazino defterleri vardı. Ben şeyi biliyorum mesela. Şimdi onlar başka bir POS'u kullanıyorlar. Fakat ben evrak almaya gidiyorum. İşte Z raporları var. Hepsi nakit. Şimdi ben o faturalarını alıyorum. Z raporlarını eşliyorum. Beyannameyi bitiriyorum, kapatıyorum.
Evet.
Şimdi burada şüpheli işlem bildirimi yükümlülüğü var mı bana?
Evet.
Post
Güzel bir örnek verdi arkadaşımız bakın. Bir firma, gazino ve tüm satışları nakit görünüyor. Değil mi?
Evet.
bir de post cihazı var.
Yok.
Post cihazı yok.
Başkasının post cihazı.
Yani onu bilmiyoruz biz daha. Daha onu bilmiyoruz.
satış başka yerden.
Bakın arkadaşlar, çok güzel bir örnek. Daha biz şu anda onu bilmiyoruz. Ama bu ay gittim. Atıyorum 1 milyon cirosu var. Hepsi nakit. Öbür ay gittim. Hepsi nakit. Öbür ay gittim. Hepsi nakit. Şimdi şu anda bu hayatın olağan akışına uygun mu?
Değil.
Şüpheli işlem.
Aynı örnekten benim bir tane kuaförüm var.
Ay niye şüpheli olsun ki?
Bayan kuaförü, hiç nakiti yok. Hep kredi kartı.
Bu niye şüpheli olabilir ki?
Kredi kartı olabilir. Bakın o hayatın olağan akışına uygun olabilir.
Hayır, bu şüpheli bir işlem değil ki hocam. Niye şüpheli olsun?
Kredi kartının çok kullanıldığı bir şeyde.
Sadece burada durum farklı. Burada hangi kaygıyla yapılmış bu işlem mesela? Kendisi o bankayla çalışmıyordu. Oradan edilememişti.
Hayır, hiçbir bankayla çalışmıyor.
Farklı bir bankaya.
Hiçbir.
Burada sadece mevzuata aykırı bir durum var. Şüpheli bir durum bence değerlendirilemez bu durumda.
Hayır, hiçbir bankayla, hayır. Arkadaşlar, hiçbir bankayla çalışmıyor mükellef. Şu anda hiçbir bankayla çalışmayan mükellef hemen hemen yoktur.
Hemen hemen yok değil hocam.
Hayır, o zaman orası eleştiri konusu olur.
Zaten perakende satış yapan yazar kasalarda POS yüklemek zorunluluğu getirdi ya.
Onun düzeltilmesi istenir.
Hayır.
Şüpheli bir olay değil bu. Masaklık bir durum değil bence.
Hayır, şimdi acaba şimdi ya o değil diyorsunuz da ama bakın hayatın olağan akışına aykırı. O zaman ne yapıyordur bu mükellef? Bir başkasının kredi kartı makinesini kullanıyor.
Tamam ama burada
Hayır bu arkadaşım, bu hayatın gerçeği bunu hepimiz biliyoruz.
Tamam.
Şimdi gülüyor arkadaşımız da.
Hocam adam yazılım işi yapıyor.
Hocam şöyle biz şaşkınlıkla
Bu 1 milyon da olabilir, 100
Hayır,
izliyoruz sizi.
milyon da olabilir. Ben onun değerini nasıl bileceğim de nasıl?
arkadaşım bakın şimdi biz şunu anlatayım arkadaşlar. 2015 Yeminli Mali Müşavirlik sınavına girdiğimde şimdi sınavlarda ben şunu gördüm. Bizim bakış açımızla vergi idaresinin, maliyenin bakış açısı aynı değil.
Mavi.
Biz sizin dediğiniz bakış açısıyla bakıyoruz. Ya ne bileyim adam getirdi, yaptık ettik bitti. Şimdi sınavda bize bir olay verirlerdi. Hep oradan şey olurduk, geçemezdik sınavı. Şimdi bir olay veriyor, bize normal geliyor. Eleştirilecek bir durum biz göremiyoruz. Mesela ben yazıyorum işte uygundur, şu şöyledir, bu böyledir. Cevaplar bir geliyor ki bir bakıyorum yani çok farklı yerlerden girmişler. Çok bizim görmediğimiz noktaları eleştirmişler. Neden? Ben buraya bakıyorum sadece, pencereden dışarıda ağaçlar var. Ama bu tarafta da var, şurada kamera var. Şimdi bakın bu olayın örneğini vereyim ben size. Hani yüksek tutarlarla veya düşük tutarlarla işlem yapma örneğini. Bugün gayrimenkul alım satımı yapan firmalar, inşaat müteahhitleri değeri 10 milyon olan daireyi 1 milyona satıyorlar. Bunu.
Bunu vergi dairesi başkanı da gidiyor, alıyor, biliyor bunu.
Ay bak işte orası bizim konumuz değil.
Herkes kendi sorumluluğunda.
Tabii. Şimdi getirmiş bize sorumluluk vermiş. Hani biz kendimizi de yırtsak arkadaşlar çözüm değil. Hani bağırmak, çağırmak çözüm değil. Şu an bizim için değil. Hani çünkü maalesef bağlar kopmuş Maliye Bakanlığı ile bizim aramızda.
Ya bir de onlar ne derse he diyeceğiz o zaman, tamam yapacak başka çare yok.
Hayır, şimdi he demeyeceğiz.
Ama ben bir tanesi 10 bin liraya almış, öbürü 1000 liraya almış. Kapı MDF'den mi yapıldı, ondan mı yapıldı?
Yok.
Bilme şansım mümkün değil ki.
Bu ayrı. Peki dediğim konutu bilmez misiniz? Bilmez miyiz? Siz değil, biz <laughs> hepimiz
Biliyorum ama
10 milyon fatura kes
içindeyiz.
bunu alıyor.
deyince kesmez ki firma yani.
Ama vergi dairesindeki bütün herkes, hakimler, her kaymakam, herkes alıyor bunu.
Buna şüpheli işlem diyor arkadaşlar. Arkadaş bak, herkes yapıyor demeniz. Şimdi çıktınız.
Herkes biliyor ama biz adını koyacağız, anlaşıldı.
Hayır, herkes yapıyor dediniz, çıktınız. Size yazı geldi şüpheli işlem için. Siz de dediniz ki ya herkes yapıyor bunu.
Belki de o.
Sizi kurtarmaz. Onu anlatmaya çalışıyorum.